Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz ve yanımda Ömer Asaf var. Ömer Asaf hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ama karakteri çok kötü ya.
Ben ben Baldi'yim Baldi.
Baldi. Baldi mi?
Nerede?
Ömer buraya geliyor. Hadi sen beni öldür öldür hadi.
Öldürülmüyor ki.
Nasıl? Beni yakalaman lazım. Ama kaçıyorum arkadaşlar. Ömer'den kaçıyoruz yani Baldi'den kaçıyoruz. Lan burada kaç.
Lan lan nereye gitti bu?
<laughs> Dışarı çıktım. Şa. Arkadaşlar bunlar galiba televizyon. Ömer herkesi de öldüreceğim, beni de öldür yani. Yani bu oyun ya. Yani illa yani şey gibi dostluk yapmayacağız. Bu şey öldürme şeyi.
Maşallah.
Bayram
Karanlık karanlık. Ya.
Bayram mübarek olsun enişte.
Karanlık dışarıdan camdan yansıma yapıyor. Karanlık gözüküyor.
Onlar zaten karanlık. Kara kara.
Neredesin lan?
Enişte onlar zaten kara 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 şeyler zaten.
Bayram mübarek olsun enişte.
Daha yani.
Arkadaşlar eniştemin bayramını, bayramını kutladım. Size bayramınızı kutluyorum buradan.
Lan oğlum.
Aa, geliyor, kaç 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 kaç. Öğretmenim beni dövmeyin öğretmenim. Öğretmenim.
Sıfır veriyorum sana.
Öğretmenim beni öldürmeyin.
Kafa al kafa al kafa al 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 al. Al kafanı.
Kaç kaç. <laughs> Olamaz, geliyor buraya. Arkadaşlar öğretmenim beni dövüyor. Baldi beni dövüyor. Baldi beni yakalayamaz ki. Baldi beni. Kaç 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 kaç.
Yakaladım bile.
Arkadaşlar beni öldürecek Ömer.
Lan. Selamünaleyküm.
Gelme. Gelme.
Lan.
Gelme. Hocam beni öldürmeyin hocam. Açın lan kapıyı.
Lan.
Olamaz. Öğretmenim beni dövüyor. Ha Ömer senin şarjın bitti. Arkadaşlar Baldi'nin şarjı bitiyor. Kaçmam lazım.
Lan.
Arkadaşlar bir tek beni öldür öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu arada dün çektiğim videoyu lütfen izleyin. Normal bölümü de bir yakında çekeceğiz. Aa! Aa! Öğretmenim beni gördü. Baldi beni gördü. Baldi. Baldi neredesin Baldi? Baldi çok geridesin.
Arda. Ay. A, bir şey söyle gösterdim bak. Ben o busa bindim.
Aa, arkadaşlar kayboldum. Baldi beni bulamadı. <laughs>
Bak Arda.
Arkadaşlar ben hamburger yiyeyim ya. Arkadaşlar bu arada bayram biliyorsunuz, Ramazan değil, o yüzden orucum oruç tutmuyoruz. Yemek yiyeceğiz birazcık. Bu da para. Arkadaşlar yazı tur atacağım.
Aa, ah. Ya ne yapıyorum ya? Ah.
Arkadaşlar yazı biliyorsunuz tura mı? Hadi ben tura diyorum. Aa, hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hadi. Bu neymiş arkadaşlar? Bu bir şey, hiçbir şey değil.
Geldim. Okula geldim şimdi ok.
Arda, Arda bir gelsene şuraya.
Ha.
Arda.
Ha.
Exit'e bir gelsene Exit'e.
Ha. Arkadaşlar Ömer'le yepyeni videolar çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın hep. Like atın, çok like istiyoruz. Değil mi Ömer?
Duyuyor musun sesimi Arda, gel.
Hı. Değil mi Ömer?
Hadi. Bu.
Çok like istiyoruz değil mi?
Evet.
Aa, olamaz. Baldi beni gördü. Baldi beni gördü. Bak.
Arda o ben değilim ki, sen buraya gel.
Exit mi? Çıkış nerede çıkış?
Bir gel, bir gel.
Okul hep çıkış yok. Arkadaşlar çıkış nerede? Onu bana söyleyin. Lütfen. Canlı yayında olsa söylerdiniz bana.
Arda gel bir. Gelsene buraya.
Heh. Tamam geliyorumdur. Ama neredeyiz onu bilmiyorum ki. Heh. Dur geliyor.
Exit'den yere gel. Gel, gel bak.
Aha geldim.
Gel.
Selamun aleyküm.
Gel, neye bas biliyor musun? Gel. Şuna bas. Bak.
Ha bastım.
Ah. Hadi gel yemek ye, yemek. Hadi gel.
Yemek mi?
Hadi.
Okulum yemek var mı burada? Öğretmenim bugün de ders işleyeceğiz.
Aa, bu, bu gün ders işlemeyeceğiz.
Yaşasın kamp yapacağız. Hocam niye kamp ateşine gidiyorsunuz? Et mi yapacaksınız? Et mi olacaksınız?
Evet. La.
Arkadaşlar Ömer'in telefonun sesi çok açık. O yüzden yani sesi de kıstım ama yine açmış çok galiba. Heh. Tamamdır. Şimdi iyi oldu. Vallahi ben hep sesimi biraz hep kısıyorum ama birazcık açık yani. Hadi Ömer. Yazı tura atalım. Hocam e, yazı mı diyorsunuz tura mı?
Yazı.
Hocam ben bunu atamıyorum. Nasıl atacağım hocam bunu?
Atılmıyor. Sen ona bana bir ver. Ver, ver.
Nasıl vereceğim hocam? Bir bakayım.
Vermiyor. La.
Hocam şuradan çantadan atayım o, o zaman size. Şöyle atıyorum hocam. Buyurun hocam. Ama nasıl atacağım onu da bilmiyorum. Hocam bunu size veremiyorum. Nasıl vereceğim ya? Arkadaşlar bu nasıl veriliyor? Lütfen yorumlara yazın videodan sonra.
Ha, hadi Arda. Arda.
Hı.
Bir gel. Gel.
Geleyim hocam.
Hadi şey şimdi neye bas biliyor musun? Buna bas. Buna, bu tarlaya bas.
Ha. Oo mısır yiyeceğiz. Hocam mısır toplayıp sobada mısır mı ısıtacağız?
Evet.
Yaşasın mısır yiyeceğiz. Hocam bugün mısır mı toplayacağız? Ee, peki bu, bu, bir sürü mısır topladığımız zaman kaç puan vereceksin hocam e-okuldan?
Evet. E. doksan dokuz vereceğim.
Hocam niye yüz vermiyorsunuz ya? O zaman toplamam ben. yüz verin.
La ağzına vurarım ha.
Hocam, hocam, hocam tamam.
Vurarım ha.
doksan dokuz verin. Tamam hocam tamam. Hepsini toplayayım.
Yok bin, bin vereceğim. Bin, bin.
Bir mi? Niye bir veriyorsunuz hocam?
Bin, bin, bin.
He bir mi? Tamam hocam sıkıntı yok. Ama bir e-okulda... Ya... Aa! Ömer şuna baksana.
Lan!
Şuna baksana.
Lan!
Lan bu kim?
Onlar, onlar benim e, yardımcım ya Allah.
Yardımcınız mı hocam? Tamam hocam.
Bu ne? Benim elimde bir şey var.
Hocam beni dövmeyin hocam.
Lan!
Hocam.
Lan! Topla hadi, toplayacaksın yoksa vurarım kafana.
Toplayalım hocam. Tamam hocam toplayalım. Ama hocam önce bir yemek yiyeyim ya.
Sana ağzına.
Hocam. Arkadaşlar Baldi beni dövüyor. Allah'ım.
Birazdan oyundan çıkacak benimki. Çünkü şarj bitiyor.
Baldi geliyor. Baldi geliyor arkadaşlar.
Şarj bitince video da bitecek.
Bak.
La gel gel beni takip et. E, şimdi sa- sana bin puan verdim.
Tamam hocam sizi takip edeyim.
Bin. Bin.
Yaşasın. O zaman hocam ben eve gideyim.
Şimdi seni eve götüreceğim. Hadi gel.
Nasıl götüreceksiniz hocam?
Dur. Servisin yerini ben bir bulayım. Ee, gel. Gel.
Geliyorum hocam.
Gel. Şimdi servisin yolunu bulacağız şimdi.
Servisin yolunu bulacağız. Tamam hocam sıkıntı yok.
Servis burada, bu yolu böyle değildi. Nasıldı? Gel.
Lan Ciril, senin burada ne işin var oğlum?
Bu, bunu takip et, tamam mı? Bunu takip et.
Tamam hocam, takip edelim bunu.
Hadi Ömer.
Heh, servise geldik işte.
Oğlum oyuna başlamışız. Ben de oyuna girmeyin dedim ya.
Şey hocam, e, abi siz gidene kadar açmış.
Hadi gidiyoruz hadi.
Hadi. Hadi ev, eve dönüyoruz.
Hadi oğlum.
O arkadaşlar video bitiyor.
Evet arkadaşlar. Evet video video bitirelim burada. Bir dahaki videoda yine oynarız Roblox'ta.
Evet.
Ee, böyle işte iki ay üç ay sonra yine video çektik. Ee, yepyeni videolar gelmesi istiyorsanız online e, yorumlara lütfen bol bol like atın, abone olun. Şu an yine abone azaldı arkadaşlar. iki yüz yirmi iki de iki yüz yirmi bir. Bir kişi daha çıkmış aboneden. Ee, tekrardan like, abone istiyoruz. Haydi bakalım, hepinize iyi günler, iyi bayramlar diliyoruz.
Evet. İyi bayramlar diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek Hoşçakalın.
Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.